Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime challenge çekiyoruz. Kaşıkları kenara çekelim. Şimdi slime jeller için kapışacağız. Fosfor, ilk bu sefer fosforuyla başlayalım.
Tamam, onu alan bunu da alır.
Evet. <laughs>
İki de biter.
Ha 3 ya.
Ha. Aldım. Onlar benim oldu, onlar senin oldu.
Al. Ben ne yaptım gibi.
Evet.
Ben de fosforlu istiyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Açıyor muyuz?
Açıyoruz. Ne yapıyorsun? Böyle açıyorsun abi.
Tamam.
Mantı mantı yok, direkt dökeceksin. Hadi aynen dökelim.
Hepsini mi?
Evet. 3, 2, 1. Böyle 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 bak.
Ha.
Orada bir dakika görünmüyor slime'lar. Eşyaları şuraya koyacağım gözüksün. Burası boş. Şöyle yakından çekersen slime'ları seviniriz kameraman.
Hepsini dökmeyelim ya.
Hayır, hepsini döküyoruz. Amacı o.
Allah Allah.
Şöyle yakından çek gel.
Olmazsa ne olacak?
Olur olur. Tüm malzemeleri de aldık.
Sen biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii ki de. Videolarda bir sürü gördüm ama ilk defa yapıyorum. Şimdi ben diyeyim. Sonuna kadar gelsin de. Geldi. İnşallah alımalı batmaz ya. Kıvamı çok. Ay senin fosfor çok güzel olmadı mı?
Evet. Diğerini döküyor muyuz?
Ay fosfor çok güzel. Ha benimki diğeri nerede lan?
Burada.
Ha benim nerede? Buraya ha burada koymuş.
Ah.
Evet. Tam döktük mü?
Hı hı.
Oğlum seninki içinde kalmış gibi duruyor biliyor musun?
Hayır hayır yok bak.
Ama o zaman diğerini de açalım.
Öyle duruyor. Diğerini de mi döküyorsun?
Evet. Evet, ne yapıyoruz?
Tamam.
İki tane dökeceğiz. En sonunda bir şeyler... Ay, açamadım. Çek çek abimkini çek. Çok iyi ya. Oo.
Güzelmiş he.
İnşallah üstüm basmaz ha, yeni yıkadım.
Sese bak.
Şimdi böyle bir şey yapayım. En sonunda böyle dökeyim. Bence çok iyi. Nasıl? En sonunda kimin slime'ını daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın, adil olun. Şu sim gözüme takıldı biliyor musun ya?
Ya onu ben alacağım işte.
Burada bir tane daha sim var.
Ya onu ben alacağım.
İkisini alamazsın, bir tane alman gerekiyor.
Tamam, bir tane alacağım zaten.
Ama aslında ikisini de dökebiliriz biliyor musun? Çok parlak olur. Döktük mü? Artık döktük. Tamam. Şimdi ne için kapışacağız? Bunları nereye koyalım?
Bunlar burada dursun işte.
Neyse tamam, şu bunları da koy oraya.
Aa, sertleştiriyor. En son döküyoruz onları.
Sen en son döküyoruz.
Şimdi krem şanti. Krem şanti diyorum valla.
Yes.
Neydi lan bu? Tıraş köpüğü için savaşacağız hadi.
Ne alaka oğlum? İlk sen yap. Küçüklerinden alsan yap.
Aa, bence de buna ikimizde ihtiyacı var. <laughs> Evet. <laughs> Ben önceki de bunu sıktım, çok korktum. Ya ben bunu ilk defa sıkıyorum.
Ver sıkayım, ver ver ver.
Hayır, bir dakika bir dakika.
Ver sıkayım mı?
Yeter mi? Tamam, yetermiş. Az dökelim bence de. Ama slime çok oldu. Ha bak, o kadar dökecektik. Getir bana da dök. Heh, işte bu. <laughs> Birazcık karıştırmıyoruz, yok şimdi şampuan için şey yapacağız. En son. Şimdi evet, şampuan da dökülüyor.
Şampuan mı? Tamam dök.
Bilmiyor musun? Ben hep videolarda görüyorum şampuanı.
Ben videoyu izlemedim.
Çok yumuşak. Neyse şimdi dokunmuyor şimdi.
Ver kapağını koyalım ki. Ha. Ver şey koyayım. Bitti mi daha bunun işimiz?
Bir oraya koyalım. Belki en sonunda bir daha kullanırız şimdi slime tutmazsa.
Tamam.
Şimdi şöyle.
Ha böyle dök işte.
Hayır ya, taş makas yapacağız.
Oğlum ilk sen yap. Ne taş makası işte.
Ha. Yok, olmasın mı? Tamam, olmasın. Ver misin?
Tamam ben mi yapayım ver.
Tamam yap, ilk sen yap bu sefer. Birazcık. Üç tamam ya, tamam tamam tamam, çok dökme.
Tamam.
Çok dökme, diğerlerinden de dökeceğiz.
Tamam.
Dört de yeter değil mi? Tamam. Onu bırakıyoruz.
Bundan da
Şimdi bence şey alalım.
sertleştirici en son mu?
Evet, ondan sonra.
Tamam.
Ben dökeceğim. İnşallah tutar ya. İlk defa yapıyoruz. İnşallah tutar. Tamam yeter, çok dökmeyelim. Şunu da pembeyi de ver, hemen yapalım. Hızlı bir şekilde geçsin. Bu arada başta söylemeyi unuttum. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ona göre. Aldık. Az döktüm ama. Ay sim. Ben bunu istiyorum. Bakın ben bunu istiyorum işte. Bunu da istiyorum.
Hadi bakalım. İki. Hepsini mi dökeceksin?
Hayır. İstediğimiz kadar dökeriz aslında.
Tamam dök.
Hayır hayır. Şimdi bu sime.
Ha ben istemiyorum, sen al onu.
İstemiyor musun? O zaman ben...
Yarısını sen yarısını ben dökeyim.
Oha, çok dökmeyelim. Ama bence çeyrek çeyrek dökerim ki. Hani slime anca yeter. Tamam, ilk ben döküyorum. Ben bunu böyle döküyorum. Sen bunlarda ikisinden birini dök bence. Onun yarısını dök, yarısını da ben dökeceğim çünkü. Çok yakından getirsene, çok güzel gözüküyor.
Baba bak.
Oo, çok iyi. Burada o senin rengine çok yakıştı. Yeşil senin rengine çok yakıştı. Ama ben bu kapağını açsam böyle birazcık döksem.
Yok yok öyle yapma.
Daha iyi olur.
Çok çok gider ama.
İşte bekle, bunu şimdi bir kaşıkla hallederim ben bence ya. Değil mi? Hallederim. Yani kaşığın arkasıyla şöyle.
Ha ben buldum taktiğimi.
<laughs> Ben de böyle yapıyorum. Çok güzel. Sime bayılırım.
Özellikle böyle simleri çok seviyorum.
Hepsinden mi dökeceğiz?
Hayır ya, az da hepsi çok dökme. Tamam yeter yeter.
Sen ne yeter daha?
Bana da yeter şimdi. Sen bundan dökecek misin?
Hangisi?
Ben bundan. Ona göre.
Ya ben bu iyi. Ben bunu beğendim.
Ay.
Bundan dökelim ya.
Tamam bekle, onun yarısını ayarlamamız gerek yani.
Ya bir şey olmaz. En çok sen al. Ne fark ediyor?
Vallahi hiç fark etmiyor çünkü en sonunda kıtır ses çıkmasını istiyorum bununla. Hadi bakalım.
Tamam verdim.
Hayır hepsini dökme. Bana az geldi bu arada.
Bir şey olmaz.
Alayım mı bir tane? <laughs> Neyse. Hayır <laughs> şaka yapmıştım. Hayır ben yeşille dökmek istiyorum biraz.
Ne?
Sen koruyucunu döksene hepsini.
Bunu mu?
Evet bir tanesini hepsini.
Ha. Ama karıştırmıyoruz mu ilk başta yoksa?
Hayır. Dökeceğiz değil mi? Ben öyle biliyorum. Ben öyle gördüm, ben öyle biliyorum. Ya çok güzel gözüküyor. Benimki çok simli parlak bir şey olacak ya. Ben tıraş köpüğünü versenize bana, ben birazcık daha sıkmak istiyorum tıraş köpüğünden.
Oğlum çok... Öyle sıkayım ha.
<laughs> Simler her yerimiz sim oldu.
Çalkala biraz, çalkala, çalkala, biraz çalkala.
Çalkamaya gerek var mı?
Evet bak. Bak şimdi izle nasıl olacak.
Bekle ben <laughs> sıkamıyorum.
Gördün mü? Ya sen yapamıyorsun. Yeter yeter yeter, çok oldu çok oldu.
Ya tutmazsa benimki şimdi ben korktum. Çok dedi ya abi. Ya şu bacağım sim oldu ya. Islak mendille sileriz geçer ya. Çok da önemli değil de.
Evet şimdi sen koruyucunu al.
Hadi ben koruyucumu alayım.
Ah. Şimdi kaşıkları karıştırıyorum.
Dökeyim. Tamam sen karıştır. Beraber karıştıralım. Dur beraber karıştıralım. Haydi bakalım. Sertleştirici bu ne koruyucusu? Hep de biz koruyucu diyoruz. Aklıma takılmış öyle koruyucu diye. Çok güzel.
Vay.
Hangi renk çıkıyor? Fosforlu mu? Şimdi böyle ay pullarım gözüküyor.
Oluyor.
Simlerim gözüküyor. Şunlara baksana çok güzel. Ya ama abimki daha güzel oldu. Baksana rengi çok güzel. Ben de ondan döküyorum şimdi. Ben en sonunda birazcık daha sim dökeceğim. Şimdi of ya çok güzel. Abi. <laughs> Abi çok iyi oldu abi.
Bayağı iyi oldu. Sana bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi oldu.
<laughs> Oo, yer misiniz? Aa slime oluyor. Oluyor hadi. Bir ilk defa yapıyorum. İnşallah çok güzel olur. Kaşıkla kaldı.
Sertleşmesi lazım. Bayağı sertleşmesi lazım.
Evet biliyorum da. Biz burada videoyu durdurak bir yapak mı?
Tamam.
Bir burada bir ara verelim bence. 3. Ara vermeyelim. Ya da vermeyelim.
Tamam mı?
Bak şimdi kararsız kaldım, video çok olacak. Oldu mu? Tıraş köpüğü kalmış.
Bence oldu bak.
Tıraş köpüğü. Oo, benim sertleşiyor. Burası boraks katıyorduk ama biz boraksız yaptık. Çok güzel. Ben sim dökeceğim. <laughs> Çok yeşil neden bu kadar çok gözüküyor? Yeşilden dökeceğim.
Bence değer.
Gel sen de birazcık yeşil dökelim. Çok güzel olur bence. Baksana rengi yeşil oldu. Fosforlu sarı ve yeşil. Gold da döktük ya aslında gözükmüyor. Ben çok sim dökmek istemiyorum. Belki sonra yeniden gelir slime videosu. Nereden bileceğiz değil mi? Yeniden gelir.
Güzel oldu. Az daha köpük lazım yoksa olmaz.
Oldu bu arada ben <laughs> çok güzel oldu. Tamam tamam, bana da döksene azıcık şöyle. Tamam. Ben elimle karıştıracağım daha. Yeter yeter. Elimle karıştıracağım. Şöyle el. Aa, çok güzel oldu. Slime budur ya. Bir paraşüt yapmayı deneyelim mi? Ne dersin? Çok güzel oldu bence. <laughs> Bunun bir de pembesi vardı orada. Ama biz yapmadık onu. <laughs> O hamur şeydi. O hamurdu. Elime sim geldi. Elime sim geldi. Çok güzel.
Oldu. Bayağı iyi oldu.
<laughs> Abi benim slime oldu galiba. Oldu.
Bakayım elleyeyim mi? Ha, olmuş.
Seninkine bakayım.
Benimki biraz olmadı gibi lan.
Evet, abimki birazcık olmamış gibi. Şimdi acil videoyu durdurun.
Ama sertleşiyor.
Videoyu durdurun. Çabuk yorumlara yazın kimin slime daha güzel. Göster abi slime. Ama birazcık tıraş köpüğü kalmış olabilir arkadaşlar. Ben yine sim dökeceğim.
Ah. Hadi dökme dökme.
<laughs> Ben sim döküyorum. En son geldi. Çok güzel oldu biliyorsun, yavaş yavaş. Çok güzel. Bekle bunu bir çek kenara çekeceğim.
Sertleşmesi lazım.
Getir ses, bir sessiz olun, getir yaklaştık telefonu. Ses çıksın böyle.
Benimki oldu şimdi. Biraz şey yaptım.
Ne döktün? Şampuan mı? Bana dök.
Ha?
Kıvamı gelsin. Dök birazcık.
Tamam.
Bu mu? Az dökerim. İçine koy diyor abi. <laughs> Şimdi kameramız ses çıkarsa çok iyi olacak işte. Getir getir yakınlaştır. Şimdi ben bir pul dökmek istiyorum da pul kalmadı. Şöyle üstüne birazcık alacağım. Getir yaklaştır, çok yaklaştır, ses çıksın biraz.
O niye bende olmuyor? Ben yapamadım ya.
Bir dakika.
Çok güzel oldu. Aa, benim slime yarısı buradayım. Çok güzel oldu aslında abi. Tıraş köpüğünü versene.
Yok yok, çok olursa şey olur.
Şu benim ayrıldı ama bence bir sorun var. Sadece ayrılması biraz. Ama iyi oldu bu arada.
Evet.
Çok iyi sıkarsak ya. Ben diğer pembeyi de getirmek istiyorum. Onu bir gösterelim mi? Kıvamını gösterelim. Orayı nasıl getireceğiz?
Getirme sen getir.
Buraya koyayım ben bir. Şöyle elim birazcık pis ama. Bir tane de hamur şey vardı. O da böyle pembiş. Ama bunu biz yapmadık. Bunu biz aldık.
Yapsaydın. Niye ama?
Bunu geri koyalım. Slime'ımıza devam edelim. Ellerimizin hali. Ben bunu akşama kadar devam ederim. Balkona çıkarım. Ah, mis gibi. Sen yine nedense yere mi düşürdün?
Yeah.
Evet. Bak yere ama. <laughs> Abi yine saç dökülme gibi bir şey mi var arkadaşlar? Saçı dökülüyor. <laughs> Al şunu. Al şunu.
Tamam.
Aa, ben bunu çok beğendim ha, biliyor musun? Sim mi? Aa, bence sim yani. Aa, bence sim. Yeşil daha çok kendini gösteriyor. Gold göstermiyor arkadaşlar ya. Ben gold çok göstermiyor. Yalan yapıyorum ama. Demek ki ben bunu bir dahakine de yaparım. İçine koyayım. Zaten içine koyacaktım. Elim yağlı biraz. Yağlı demeyeyim de. Masaya gelmesin. Şöyle birazcık bunun içinde karıştırayım. <laughs> Abi sim bitirecek mi? <laughs> Ben arkasıyla yine takmak istiyorum. Aa, sim bitiyor. Ben kameraman bunu açabilir misin ya? 2 dakika videoyu durdur. Hemen, hemen, hemen. 3. <laughs> Arkadaşlar sim dökeyim dedim, ara verdik. Bakar mısınız benimki? Benimkini göstersenize. Çok güzel oldu. Onu karıştıracağım şimdi. Simli simli. Çok güzel. Abimin kıvamı tutmadı arkadaş. Ama çok güzel gözüküyor biliyor musun? Şunun kıvamına bayıldım ama elim. Çok güzel. Bunu ya malzemeleri yarın alıp yapalım ya, çok iyiymiş. <laughs> Şaka şaka yapmayalım. Sonraki bir hafta, <laughs> bir hafta sonra bir daha yaparız değil mi? Ha, bir hafta. Şimdi bir günden olmaz ama çok güzel oldu.
Oldu ya, çok da şey olmadı.
Ay, ben kendimkini çok beğendim.
Abi şunu elle ya.
Çok güzel ses gidiyor, getir. Ses çok iyi.
Allah'ına şunda şunun farkı.
Ah, hayır abi, rengini bulan. <laughs> Ha tamam, düştü.
Bir şey olmaz.
Seninkine düştü. Abi bir tane sana turuncu vereyim, güzel ya.
Ha.
<laughs> Kıskanmışsın ya. Al.
Slime sıçradı. Ama benim slime'a geleceğin elime gelsin bu. Ya ben neden şimdi bunu eller? Aa, elim parlıyor artık. Artık çok ellerim parlıyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle kimin slime'ını daha çok beğendiyseniz onu da yoruma yazın. <laughs> Abi slime'la bakışmaya devam etsin. Belki onunkini de birazdan düzeltebiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ya bastım mı?